Çok zor, bu çok zor.
Doğru.
Evet.
Ha.
Gelsin yolla.
3, 2, 1, başla.
Şimdi bunu nasıl anlatsam sana? Küçük çocuklar.
Tamam. Ne küçük çocuklar?
Ziyaret.
Ziyaret.
Ziyaret ediyoruz bir yerleri. Küçük çocuklar var.
Huzur evi.
Hayır değil.
Çözüm sende mi?
Yes.
Şimdi bizim topluluğumuz hangi bölüm temelli bir topluluktu?
Endüstri mühendisliği.
Aynen. Şimdi anlatacağım şey endüstri mühendislerini bir araya getiren bir projemiz. Türkiye'deki endüstri mühendislerini bir araya
Endüstri Mühendisliği Toplulukları Birliği.
Aynen.
Çok iyi.
Burada işletmeciler de var.
Evet var.
Aynı zamanda bu işletmenin biraz da mühendislik karşılığı olan bir dal var. Onu okuyan öğrenciler de içinde bulunuyor.
Esteem. Doğru mu?
Ha.
Burada şey var, network imkanı var. Böyle şirketler var, katılımcılar var. Bir araya geliyorlar. Böyle network imkanı sağlıyorlar. Böyle 2 gün sürecek bir etkinlik bu. Onun dışında
A few moments later.
Kötü, çok kötü.
Şimdi projemizin ismi değişik bir ismi var. Bunun hayır. Bunda meşhur kişiler geliyorlardı önceden kampüsümüze. Biz muhabbet ediyorduk. Veya
Yönetim ve mühendislik yine değil. Sabit.
Değil. Soru soruyoruz bunlara. Onlar da cevap veriyor. Biz de O insanları tanımış oluruz.
Kibele.
Kibele, evet Kibele.
Biz bunları genelde hafta içi yapıyoruz.
Toplantı.
Toplantıları zaten hafta içi, etkinlikleri de hafta içi de oluyor, hafta sonu da oluyor. Böyle şey de etkinliği yok. Hafta sonu olan
ODTÜ'lüler için gelecek planları mı?
Evet.
Tamam. Şimdi bu bizim bir yarışmamız ve Yok değil, benziyor.
Vay.
Ondan sonra hani bir tatile gittin, nerede kalırsın mesela?
Otelde.
Aynen, otelde olan bir yarışmamız.
Vakant.
Evet, doğru. <laughs>
Biz topluluk olarak fırsat neyine inanıyoruz?
Eşitlik.
Başka ne eşitliğine inanıyoruz?
Cinsiyet eşitliği, Women in Business.
Doğru.
Tam buraya böyle çok büyük büyük önemli kişiler gelip bir şeyler anlatıyorlar.
KKM.
Hayır işte ne bu?
KKM mi?
Bu projenin adı. <laughs>
Sahne, yönetim ve mühendislik günleri.
Evet tamam.
YMG, CEO.
Başla.
Online dönemde bizim elimiz ayağımız her şeyimiz.
Sosyal bloğumuz Kibele.
Yok hayır, ona muhtacız yani bildiğin muhtacız.
Aktif yerimiz. Hayır bir şey, bilişim komitesi, bilişim komitesi.
Evet.
Bizim üniversitemizde sınavlara vize diyorlar. Bir de vize demiyorlar, midterm diyorlar, final diyorlar. Başka üniversitelerde vize falan filan var. Başka ne var? Tıplarda falan var.
Komite.
Hah, komite. Bizim komitelerimizden biri resim.
Dizayn komitesi.
Aynen öyle.
Şimdi bizim kulübümüzün tanınırlığını ne ile sağlayabiliriz?
Afiş, sosyal medya.
İşte bunu kimler yapıyor?
İletişim komitesi.
Evet.
<laughs>
Biz etkinlikler sonrası nereye gidiyoruz Umut?
After, yemek, içmek.
After yemek. Bu after yemekleri falan kim yapıyor?
Tekrar, Tanıtım komitesi.
Evet, işte kelimemiz buydu ve <laughs> bildik aşkım.
<laughs>